Hepinize merhaba. 17 Aralık Cumartesi günü için arkadaşlar NBA'den 5 maç seçtim. Değerli dostlar, bu 5 maçı yorumlayayım. Ondan sonra bir ikili kombin yapalım değerli dostlar. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Minnettarım değerli dostlar. Vallahi hazırlık maçında 2'den 1, 1'den 2 olmaz demiştim ama bugün bayağı hazırlık maçına 1'den 2 falan var. Schalke'yi de öylesine attım, 2'den 1 geldi. Akşam bakacağız arkadaşlar. Aruka şu anda ilk yarı 2 kırmızı kart gördü. Onu da 2'den 1 bekliyoruz. Başka Tenerife bekliyoruz arkadaşlar. Bir de Porto. Şansımız yanımızda olsun. Fenerbahçe baskette 70-76 yenilmiş maşallah. Maşallah arkadaşlar, maşallah. Yani şey nedir o arkadaşlar? Her takım her takımı yenebilir. Bir kere onu söyleyeyim. Yani şey Euroleague'de öyle kalburüstü hiçbir takım yok arkadaşlar. Hiçbir takım. Yani hiçbirini beğenmediğim için arkadaşlar bu ara NBA şeyle oynamıyorum. Euroleague'de sürpriz atıyorum arkadaşlar. Sürpriz. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Yani çünkü hiç takımlar arasında bir fark artık yok arkadaşlar. Yani bu bundan önce yani nedir o? Covid'le itibaren arkadaşlar. Burada kalite bitti değerli dostlar. Neyse maçlarımıza geçelim. Cleveland, Indiana. Valla ben bu Indiana'yı çözemedim arkadaşlar. Çözen varsa anlatsın. Nasıl bir takım olduğunu da anlamadım. Arkadaşlar 1 alt diyoruz, 1.79. Kafanıza yatarsa oynayın. Cleveland 1 alt 1.79 orandan arkadaşlar. Onu beğenmiyorsanız değerli dostlar, ben bu yarıdan nefret ediyorum arkadaşlar. Bana yarı marı aman sormayın. Ev sahibi 113.5 yok. Ben hiç sanmıyorum arkadaşlar ya. Deplasman 107, 100. Abi deplasman sağ solu belli değil ki. Deplasman sağ solu belli değil. Yok arkadaşlar, en iyisi bu. 223.5'tan alt. 1 alt arkadaşlar. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız Toronto Brooklyn arkadaşlar. Kevin Durant arkadaşlar. Basketçi. Neyse ne. Değerli dostlar. Ben üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar da. Yani Toronto'da değişik bir takım. Brooklyn'in alacağını düşünüyorum ama arkadaşlar şöyle bir tarafa geçelim. 200 gibi görülüyor ama başımıza neler geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Maç sonu 600. 222, 223.5 üst diyelim arkadaşlar. 1.53'ten değerli dostlar. Ama ben Brooklyn alacağını düşünüyorum. İkinci maçımız da bu değerli dostlar.
Oklahoma City, Minnesota Timberwolves, Oklahoma arkadaşlar, sahiden dolayı sevmeye başladım. Valla üst müst çok barem koymuşlar arkadaşlar ya. Tamam, Minnesota'da sayı atıyor. Dün ne olmuş Minnesota? Buyur. Clippers 88'de kalan bir takım arkadaşlar. Oklahoma Miami 108'de kalıyor değerli dostlar. İlginç ilginç, acayip acayip sonuçlar. Vallahi arkadaşlar ben bir olacağını düşünüyorum da bunun. Evet, Santa Clara 1-1. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Fazla gülmeyin değerli dostlar. Fazla gülmeyin. Oynuyoruz arkadaşlar. Yani ne diyeyim? 1'den 2, 2'den 1 manyağı olduk gibi. Maç sonu alt üst 230,5. Allah Allah. Çok ya arkadaşlar ya. 2 güne bir maç değerli dostlar. Valla ben sayı 30,5 sayı oynayacağım arkadaşlar. Hatta 35,5 varsa onu da oynayacağım da. Ev sahibi 115,5. Deplasman 114,5. Kafa kafaya maç olarak göstermiş. Değerli dostlar, ev 115,5. 115, 229. Burada 233'ten geçmiş kardeşim ya. Şöyle geçelim arkadaşlar. Daha farklı şey bulabilir miyiz? Abi burada da oran yok ki kardeşim. 6,5 diyeceğiz. Oran yok. Bekle abi. Döneceğim. Döneceğim, bekle. Vallahi arkadaşlar en iyisi şuradan yok ya. 115,5 verdim arkadaşlar. 110. Bir üst arkadaşlar ya. Oklahoma. Bir üst diyorum arkadaşlar. Bunu ister oynayın ister oynamayın. Değerli dostlar. Dallas, Portland değerli dostlar. Valla son iki maç oynayalım arkadaşlar olmazsa. Yorumladım ama. Dallas, Portland 225,5. Valla ben bir üst olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Maç sonu alt üstte 222,5 üst olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar 1.48 223,5 üst olacağını düşünüyorum. Bir üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2.22 orandan. Lakers Denver 1.76, 1.50. Valla ben bu maçın da arkadaşlar, vay babam vay, 237.5, 1 alt arkadaşlar. İki maçı verelim. Öbürlerini yorumladım. Dallas 1 üst 222.5'tan. Lakers 1 237 mi? 237'den 237.5'tan 1 alt arkadaşlar. İki maç veriyoruz. Diğerlerini yorumladım arkadaşlar. Gününüz mutlu geçsin değerli dostlar. Şöyle bakalım başka maç var mı? Valla Toronto Brooklyn'de üst bekliyorum arkadaşlar. Chicago New York var. Valla Spoelstra herhalde bu takıma adam eder arkadaşlar artık. 1.49, 1.90 oranlar ne abi? 222.5. Ha bu iyiymiş arkadaşlar. Bu iyi. Lan Heracles. Bastın da bastın, bas bakalım. Valencia, bunu da 2'den 1 oynadım arkadaşlar. İlk yarı geldiydi. Bir ol arkadaşım biliyor. Ona da attım kuponu. Chicago, New York 2, bu maç üst olur arkadaşlar da. Valla Chicago, New York. Chicago alır mı? Şimdi bir bakalım ne zaman oynamışlar. 15, 15. New York, Chicago. Oo, 120. Bir üst arkadaşlar. Bir üst değerli dostlar. Bunu ekleyelim. Üçüncü arkadaşlar. Artık üçlü bu maç gelir arkadaşlar. Chicago maçı. Hadi be. Uf, ona basıyoruz o kalkıyor. Ona basıyoruz o yatıyor. Chicago'yu ekledik arkadaşlar. Chicago'yu ekledik. Şöyle bir bakalım. Valla Philadelphia Golden State maç burada arkadaşlar da. Bir bakalım. 220. Wow. Niye bu kadar oranlar arkadaşlar? Golden State. Ben bu maçı oynamam lazım arkadaşlar da. Bu maçı kim oynuyor, kim oynamıyor? Detaylı olarak bakmam lazım arkadaşlar. Yani ikiye bir şeyler atacağım. Bir bakayım 1'den 0, 2'den 0, 22 10, 1'den 2, 2'den 1. Yok, 2'den 1'i geç. Oran olmayan maçı geç arkadaşlar. Niye böyle acaba değerli dostlar? Kim var kim yok onu da bilmiyoruz. Yorum da yapılmamış. Bunu araştıracağım arkadaşlar. Siz de araştırın. Ben üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maçın 221.5 geçeceğini istiyorum. Malone bakalım ne yapacak değerli dostlar. Bu maçı kesinlikle araştıracağım arkadaşlar. Valla Boston alır arkadaşlar da. Oran moran yoktur ya. Yok arkadaşlar. Oran yok. Bir şey yok ya. Bir şey yok yani. Burada buyur. 15.5 handikap. Bura NBA abi ya. Belli mi olur ya? Bura NBA. Bir dakika ya. Boston, Charlotte, Orlando. Bir baronlar devreye girer mi arkadaşlar? Mesele o. Mesele o. Baronlar devreye girer mi arkadaşlar? Yani 8.20, 8.56 sürpriz. Ufak bir şey denenir. Detroit Sacramento maçı var arkadaşlar.
Ay maşallah 237,5. Hay vay babam vay. Oranlar 2.33 valla. Arkadaşlar bir ama hangisi? Alt mı üst mü? Orasını bilmem. Charlotte, Atlanta, Charlotte bu maç değişik bir maç olur ya. 1.45, 1.97, 5'te 5 yenilmiş. O son 5 maçta bir galibiyet almış. 240 bilmem ne vermişler. Vay babam vay. Valla içimden bir üst bir geçiyor arkadaşlar da üst altı yani 240 40 80 Allah Allah. Bunu nasıl 240 ya? 4 periyot ortalama 45 say 45 90 Allah Allah. Vallahi hiç kafama yatmadı arkadaşlar üstü ya. Bura NBA ama hiç kafama yatmadı. Üstü kafama yatmadı arkadaşlar. Allah şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Tenerife maçına bir şey atın değerli dostlar. Bir deneyin. Porto maçına bir şey atın değerli dostlar. Kazanın arkadaşlar da nasıl kazanırsanız kazanın. Şu namussuzlarda paranız kalmasın. Her şey vallahi arkadaşlar bana Dallas Lakers arkadaşlar en kafama yatan iki maç bu. Üçüncü maçta yine biz çıkmış arkadaşlar. Bakalım hangisiydi? Ha, Chicago New York arkadaşlar. Şansımız yanımızda olsun. Valla Toronto Brooklyn'ı üst bekliyorum da arkadaşlar. Bu ara hiç üst olan maç da yok. Mental bir yorgunluk da var demek ki arkadaşlar. Habire her gün maç yapan takımlar kolay değil. Valla Euroleague'de arkadaşlar işte karşınızda. Değerli dostlar. Obradovic'le Ergin Ataman karşılaşıyor. Dur bakalım. Ne olacak? Ben alt demiştim maçı arkadaşlar. Sadece bu maçı oynadım değerli dostlar. Öylesine yani. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeni eksik etmeyin. Hoşça dostça kalın.